Merhabalar, ben Mersa. Bugün sizlerle birlikte ben bilmece soracağım. Siz de cevaplayacaksınız. Böyle bilmecelerim var. Ee, hemen birinci bilmeceden başlıyorum. Bir adam paraşüt almadan uçaktan atlamış ama ölmemiş. Neden? Çünkü uçak yerdeymiş. Yani uçak havada değilmiş. Elma bıçağa ne demiş? Beni soyma demiş. Alfabede kaç harf vardır? A, L, F, A, B, E. Altı harf. yirmi sekiz veya yirmi dokuz dediyseniz yanlış. Çünkü çoğu kişi e okulda dediği için e, yanlış. Altı harf vardır. Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır? Bütün aylarda. Çünkü yirmi yediden yirmi dokuza atlayamazlar. yirmi sekiz tüm aylarda vardır. İlk bayrağı kim dikmiştir? Atatürk dediyseniz yanlış. Terzi. En çok kardeşi olan meyve. Nar veya üzüm. Meyvelerin şefi kimdir? Şeftali. Damlaya damlaya ne olur? Musluk bozulur. Karlı günde dışarı çıkan adama ne denir? Karabasan. Böyle bilmecelerimiz de bitti. Umarım daha sonra tekrar görüşürüz. Şimdilik görüşürüz. Mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay.